Ertesi gün İsa ve şakirtleri Nain adlı şehre gittiler. Büyük bir kalabalık onlara eşlik ediyordu. İsa şehrin kapısına yaklaştığında bir cenaze alayı gördü. Ölen dul bir kadının tek oğluydu. Şehirden birçok kişi de kadınla birlikteydi. İsa kadını görünce yüreği sızladı.
Ağlama.
Dedi. Açık cenaze sedyesine yaklaşıp dokundu. Sedyeyi taşıyanlar birden durdular. İsa ölü adama şöyle seslendi.
Delikanlı, sana söylüyorum, kalk.
Ölü genç doğrulup konuşmaya başladı. İsa onu annesine verdi. Herkesi bir korku sarmıştı. Allah'a hamd ettiler.
Aramızdan büyük bir peygamber çıktı. Allah halkına yardıma geldi.
Dediler. İsa ile ilgili bu haber bütün Yahudiye'ye ve çevresine yayıldı.